Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yılın ilk 3 ayında yaptıkları faaliyetler ve çalışmaları kamuoyu ile paylaşıldı. Kış aylarını da durdurak bilmeden çalışarak geçiren Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler 2022 yılının ilk 3 ayında toplam 45 adet ağaç dikim çalışması yaparken 16.744 adet çalı dikimi gerçekleştirdi. Ayrıca Düzce Merkez ve D100 Karayolu başta olmak üzere 3050 adet gül dikildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri vatandaşlardan gelen taleplerle tehlike arz eden ağaçları ve yapılan rutin kontrollerde kuruyan ağaçları kaldırdı. Öte yandan 2022 yılının ilk 3 ayında Düzce şehir merkezi ve genelinde toplam 3922 adet ağaç budama, 5533 metrekare çalı budaması ve 27.768 adet gül budama işlemi gerçekleştirildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ayrıca Ocak-Mart ayları içerisinde park ve yeşil alan bakım çalışmaları çerçevesinde 30.755 metrekare yabani ot temizliği, 1232 adet ağaç dip çapa, 35.444 adet gül dip çapa, 154 adet telekleme, 1980 metrekare dikenlik alan temizliği çalışması yaptı. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü çocukların en çok vakit geçirdiği alanlardan olan parklardaki oyun gruplarında bakım ve onarımı ile yenilemesini de gerçekleştirdi. Ekipler 3 ay içinde 4 takım oyun grubu montajı, 5 adet oyun grubu ekipman montajı, 56 adet oyun grubu ekipman tamiratı yaparak Düzce'de bulunan tüm parklarda çocukların zarar görebileceği her türlü kırılan veya kopan parçaların tamir ve yeni montajlarını düzenli olarak takip edip tamiratlarını yaptı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü yetişkinlerin spor yapması için de 4 takım altılı fitness aleti montajı, 86 adet fitness aleti ekipman tamiratı yaptığını belirterek parklardaki fitness aletlerinin sürekli kontrol edildiğini ve bozulan aksamlarının değiştirildiğini kaydetti. Düzce şehir merkezi ve genelinde Ocak-Mart ayları boyunca 28 adet bank montajı ve 39 adet bank tamiratı ile 131 adet çöp kovası montajı ve 14 adet çöp kovası tamiratının yapıldığını kaydeden Park ve Bahçeler Müdürlüğü parklardaki sert zeminleri de kazıyarak parkların daha estetik bir görünüşe kavuşmasını sağladı. Düzce Tarımsal Kalkınma Merkezi projesi kapsamında Tıbbi Aromatik Bitki Projesi'nin de yürütücülerinden olan Park ve Bahçeler Müdürlüğü proje kapsamında 250 metrekare sera yapımını tamamlayarak 1993 adet kekik, 3217 adet biberiye ve 3508 adet adaçayının araziye dikimini yaparak bakımlarına devam ettiğini açıkladı.